Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Müslümanlar, hepinizin bayramı mübarek olsun diyorum. Allah Azze ve Celle başta beni arayan soran hocalarımızın yine özelde Tevhid Dergisi'nin ziyarette bulunmasından dolayı Tevhid Dergisi camiasının ve hocaları Halis Hoca'nın da aynı şekilde bayram mübarek olsun diyorum. Allah Azze ve Celle razı olsun bütün Müslümanlardan. Bu konuyla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Malum olduğu üzere bizim 2016'dan 2023'e kadar terör iftirasıyla muhatap kalmıştık. Bu muhataplığın sonunda Allah'a hamdolsun ki geçen ay Segbis'te katıldığım 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nden bütün kardeşlerimizle beraber beraat aldık. Yani istihbari oyunların, şemaların hiçbir değerinin olmadığını Allah Azze ve Celle bize gösterdi. Allah'a hamdolsun. Onların bütün tuzaklarını Allah Azze ve Celle alt üst etti. Bu konuda beraat aldık ama tekrardan bir iftiraya maruz kaldık. Biliyorsunuz şahsıma olan suikastten dolayı bir kişi başından beri salınmıştı. 3 kişiyi vurmasına rağmen benim dışında salınmıştı. Biz buna anlam veremiyorduk. Ve ikinci bir şahıs gene geçenlerde salındı. Neredeyse şu olacak, sen neden vuruldun diye sanki bana ceza verecekler. Yani Müslümanların tarih boyunca malum olduğu üzere biliyorsunuz ki bu sıkıntılar tekrar edip duruyor. Ve bizi karşı tarafa yapılan bir saldırıyla ilgili şahsımı Afyon'da olmama rağmen gözaltına aldılar. Tabii bu süreçte bazılarının gelip yanıma konuyla alakalı olmayan böyle tekliflerde bulunur gibi, işte daveti bıraksan, biraz köşeye çekilsen, kendi halinde takılsan gibi söylemlerde bulundular. Ben de gerekli cevapları verdim tabii. Bunlar bizim Mekke Müslümanı olduğumuzu unutuyorlar. Bizler Müslümanlar olarak Medine Müslümanları değiliz. Esvet bin Salim'in Allah için kıldığım iki rekat namaz bana içindekilerle beraber daha sevimlidir dediğinde birisi bu söz hatalıdır dedi. Bunun üzerine o bunu söyleyenler yanıma bir gelsin bakayım, bana söylesinler bu hatayı deyince bunun karşılığında şu cevabı verdi. Dedi ki cennet benim nefsimin razı olmasıdır. İki rekat namazım ise Rabbimin razı olmasıdır. Bundan dolayı kardeşler, bizim kıldığımız namazın içerisinde hapsedilmek var. Bizim kıldığımız namazın içerisinde yurdumuzdan sürülmek var. Bizim kıldığımız namazın içerisinde eşlerimizden, çocuklarımızdan ayrı düşmek var. Bizim kıldığımız namazın içerisinde acı çekmek var, hasret çekmek var. Onun için bizim kıldığımız namaz Mekke'de kılınan namazdır. Bizler Mekkeli Müslüman olduğumuzu unutmayalım. Kadınıyla erkeğiyle bizler dirayetli durmak zorundayız. Münafıkların hasletleri bizde bulunmamalı. Çünkü eğer biz gerçekten bir suç işlemişsek, suç olduğuna inanmıyorsak bile biz bunu işlediğimizi açık bir şekilde söyleriz. Her zaman söyleriz ama biz sürekli şüpheyle, iftirayla ve kendilerine göre şema oluşturulan iddianamelerle bunların karşılarına çıktık ve Allah bizi her defasında temizledi. Yine burada bir istihbari bir oyun oynanacak. Adıma bir şema çizilecek ama işaret, alamet, emare hiçbir şey olmamasına rağmen buradayız. Sabırla bekliyoruz. Allah Azze ve Celle'nin izniyle bu iftiraları da aşacağımı umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah Azze ve Celle'den kesmiş olduğunuz kurbanları etlerinin ve kanlarının ulaşmadığı gibi ihlaslarınızın, takvanızın ulaşmasını Allah'tan Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.